Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Arkeoloji Bölümü ve Kütahya Müze Müdürlüğü olarak ortaklaşa gerçekleştirdiğimiz 2021 yılı Aizanoi kazı projesinde Aizanoi kentinin farklı sektörlerinde çalıştık. Bu sektörler içerisinde en önemlilerinden bir tanesi antik adıyla Penkalas Çayı, günümüzdeki adıyla Kocaçay idi. Penkalas Çayı'nda yapmış olduğumuz çalışmalarda çayı iki taraftan sınırlayan rıhtım duvarlarını açığa çıkartmaya devam ettik. Önceki yıllardan beri süregelen bu projeyi sürdürmeye devam ettik ve 2021 yılı sezonunda Penkalas'ın rıhtım duvarlarının çok büyük bir kısmını açığa çıkardık. Penkalas içerisinde yapmış olduğumuz kazılar sırasında ayrıca Penkalas Nehri üzerindeki mermer bir köprünün, ki 3 nolu köprü olarak anılan köprünün kazısını da gerçekleştirdik. 3 nolu köprünün kazı çalışmaları hala devam ediyor ve şu ana kadar yapmış olduğumuz kazılar sırasında köprünün bulunduğu alanda dere yatağı içerisinde çeşitli heykel parçalarıyla karşılaştık. Bunlar mermerden yapılmış büyük boyutlu heykellere ait parçalardı. Yaklaşık birkaç gün önce kazı esnasında ilk önce mermer bir altarla karşılaştık ki bu altarı gün yüzüne çıkarmaya çalışırken altarın hemen altında mermer bir Herakles heykeli gövdesi gördük. Herakles antik Yunan kültünde Tanrı Zeus ile bir ölümlünün oğlu, yani yarı tanrı olarak geçer ve bir müddet sonra da tanrılaşır. Kendisinin adına, Herakles adına tapınaklar yapılmaya başlanır. Roma dönemindeki adı Herküles'tir ki biz bugün halk arasında Herkül olarak anıyoruz kendisini. İşte bu çok güçlü yarı tanrı kimliğin heykeli Aizanoi'daki Penkalas çayı içerisinde karşımıza çıktı. Arkeoloji literatüründe dinlenen Herakles adıyla anılan bir Herakles tiplemesi, heykel tiplemesi vardır ve bulmuş olduğumuz heykelde Herakles'in dinlenen Herakles tipiyle birebir uyum içerisindedir.